Merhaba arkadaşlar, her türlüyle kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle abone olup like'larınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu kampanya yeni dün çıktı arkadaşlar. Şimdi bugün ne? Bugün on sekiz Temmuz, on yedi Temmuz'da çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle mesajlara geliyoruz burada. Kime? yirmi iki elli beş arkadaşlar. yirmi iki elli beş arkadaşlar. Unutmayın. Şimdi sonra buraya büyük harflerle katıl yap yazıyoruz arkadaşlar ve gönderiyoruz arkadaşlar. Yani ben yaptığım için e, olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi katıl yap yazdığım, yazdıktan sonra arkadaşlar size bir mesaj gelecektir arkadaşlar. Bir dakika. PAYCEL dünyasına ka-, kampanyasına PAYCEL puanlarını aldığınız günlük beş yüz megabayt altınıza yüklenmiştir. Evet arkadaşlar, ben de dün yaptığım için yani gelmeyecektir bana. <clears throat> Şimdi siz yapacaksınız, yüzde yüz gelecektir arkadaşlar. Yani güvenin, yapın, görün arkadaşlar.